Mükemmel. Bu arada bir şey diyeceğim. Şunu eklemek istiyorum. Blackpink konserini izledim. Böyle bir şey yok. Yani anne bak, o kadar enerjik.
Bombastic side eye. Criminal.
Ben de izledim.
Ne yapayım?
Çok kötü değil mi?
İzledim.
Brother, ugh. What's that?
Bir de bize bak.
Ya üf. Kes çeneni, kes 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 kes. Köpek soylusu.
Ama şöyle, onlar artık yemiş, bitirmiş, <laughs> takılıyorlar.
Değil mi? Bir de galiba son konserleri olacak.
Onlar da.
Ama düşme.
Bir konuşmayalım, siz de 10 sene sonra.
Kes çeneni, kes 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 kes. Köpek soylusu.
Kadın kaç yaşında?
Öyle, doğru, haklısın.
Yani işini herkes doğru yapsın ya.